Yeni bir videodan herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir. Bugün sizlere takımla oynadığım efsane bir maçı sunacağım. Umarım izlerken keyif alırsınız. Başlamadan önce ses konusuna da bir açıklık getirmek istedim. Arkadaşlar ben normalde takımla konuşuyorum ama videoyu düzenlerken sesim kayboluyor. Bu sorunu en kısa sürede çözmeye çalışacağım. Söyleyeceklerim bu kadardı. Videoya geçmeden bir like atıp abone olursanız sevinirim. Keyifli seyirler şimdiden.
Dönün var buradan. Gençler.
Görüyor musun burayı?
Geri
Enemies ahead!
geri geri pardon. Geri altında. Arkada bot var. Solda da bot var.
Marked a location.
Bir özellik attım.
Araçla geliyorlar.
Lan sağda durmuşlar. Çok sağda. Gelirsen beni al.
Baksana. Hadi içeri çabuk. Evet çabuk. Bu taraf bu taraf bu taraf. Ne kaldı ya? Bak.
Ben birini, ben birini baydım bıraktım ondan sonra. Ama ben çıktı.
Var mı benim? Aa.
Aha.
Öldük. Sana peşine sonra.
Aha biri sıktı.
Bir de kulüp kulübe de kulübe de hadi.
Aynen.
Enemies ahead!
Bak. Geldim peşine.
Biri bile. Bu adam pompası Murat.
Enemies ahead!
Helal be A F K.
Head.
Orada bekliyor olabilir.
Be Beyler böyle adam attı.
Altı
Oyun at. Oyun beni attı.
Tamam.
Watch out!
Hadi alacağım.
Ben bu
Geliyor araç.
Allah kazayla birini aldım.
Nasıl sıkmadım abi? Abi ne diyorum? Tek adam düşecek mi? Nasıl gerek mi? Ben kulübeden. Aynen. Sağda.
Enemies ahead!
Araç var mıydı benim?
Ne?
İşaretlediğim yerde araç var mıydı biraz önce?
İki evde. Sağ önünde evde evde sağdaki solundaki evde.
Ha değil mi?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.